Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sango Çapadam dizisinde söylediği şarkıyla izleyicilerinden tam not aldı. Elçin Sango başrollerinde yer aldığı Çöp Adam dizisinde Ben Sana Aldanmam Yarim şarkısını söyledi. Performansıyla sosyal medyada gündem olan güzel oyuncu izleyicilerinden tam not aldı. Daha öncə rol aldığı projelərdə şarkılar söyləyən Elçin Sanqo bu səfərdə "Mən sənə aldanmam yarim" isimli şarkını söylədi. Qısa sürede sosial mediada gündəm olan oyunçu performansı izləyicilərindən alqış topladı. "Güzel oyunçunun səsi için insanlar kalbine dokunan bir sesi var" diye yorum yapıldı.